Uyuma babacığım, uyuma uyuma.
Cafer!
<laughs> Anam katil.
Katil babacığım, katil.
Cafer! Cafer!
Buyurun.
Kız Yavuz ne bağırıyorsun öyle akşam vakti? Kız gel sen de buraya. Yetti ciyak ciyak ha.
İşine bak ablacığım, konuşuyoruz. Cafer ne oluyor koçum? Gelmedi mi daha birader?
Gelmedi Yavuz Bey. Bekliyorum. Gelir gelmez haber vereceğim.
Aman koçum uyuma sakın, bekliyorum. İfadesini alalım bu gece.
Hı.
Kız acelen ne? Bırak şunu gel yatalım ha. Yarın alırsın ifadesini.
Vatandaş hesap soracak ablacığım, yatmaz.
Cemil? Aa, nereye böyle?
Bir dakika Sevim, bakacağım. Geldiler galiba. Katil avaz avaz bağırıyor.
Bağırsa bağırsın, sana ne?
Sana ne olur mu Sevim? Bu iş cinayetle bitebilir.
Allah Allah! Sen mi durduracaksın katili?
Durdururum Sevim. Sabah nasıl geçirdim şişeyi kafasına?
Heh, aferin. Hadi git şimdi bir şişe de o geçirsin senin kafana.
Uyuma babacığım, uyuma uyuma.
Uyuyan yok, uyuyan yok. Çok konuşma sen de. Şşt.
Allah'ın cezası kan emici katil. Nöbet mi tutturuyor sana?
Nöbet. Bekle dedi, bekleyeceğiz. Ne yapalım?
Aferin, aferin, bekle. Çağırıyorum şimdi polisi ben de.
Çağır.
Apartman eşkıyası caniler sizi. Görün bakalım. Yol kesip adam dövmek nasıl oluyormuş herkesin önünde.
Hadi bakalım, gör sen de.
Uyuma babacığım, uyuma uyuma.
Şşt.
Cafer.
Buradayım Gül.
Hala mı bekliyorsun?
Bekliyorum, ne yapayım? Bu domuz da bekliyor. Polis çağıracakmış.
Aman bırakın şunu artık be. Kan davası mı bu?
Öyle oldu vallahi. Katil de ayrılma oradan dedi.
Yatar şimdi eserinin koynuna, unutur. Aman bırak be, başka derdin mi kalmadı? Gel hadi.
Olmaz Gül. Ne yapar sonra beni katil? Doğrar vallahi. Hadi.
Özgürcüğüm hayatım, daha sık görüşelim. Bir gece de ben götüreyim sizi Boğaz'a tek.
Çok teşekkür ederiz. Yılbaşında Londra'dayız, vazgeçmek yok bak.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aferin sana Aslı. Tam arkadaşlık edebileceğim bir çocuk. Tak 10 numara. Vip vip.
Vip de Sedat'cığım oturduğumuz yeri görünce bozuldu biraz.
Söyledim sevgilim, biliyor çocuk burada geçici oturduğumuzu. Bitiyor dedim triplex villamız.
Aa, niye öyle söyledin baba, aşk olsun.
Geldiler Sevim, koş.
Aa, geldiysek geldik canım, ne oluyorsa gece vakti bu adama.
Takma hayatım, yürü.
Anam.
Geldiler vallahi.
Sedat Bey aman gelmeyin efendim.
Gelmeyelim mi? Neden?
Haydut sizi bekliyor efendim.
Vuracak seni, vuracak. Gezinme ortalıkta. Toz ol çabuk.
5 yaralı var apartmanda efendim. Baksanıza.
Neden?
Ay baba.
Yaralı mı? Eyvah.
Maalesef efendim. Zabıt kavgası. Bu alçakla ikisi bir oldular, üstümüze yürüdüler. Baksanıza halimize.
Alçak diyemezsin kocama. Ne yaptı? Aramayacak mı hakkını?
Sus kızım, sen karışma.
Niye karışmayacakmış? Zaptı tutup kapının önüne koyarken iyiydi.
Görüyor musunuz efendim bunlardaki havaları? Yavuz Bey'in sayesinde tepemize çıktılar.
Sen de gittin tak ona şikayet ettin değil mi utanmaz?
Kendisi gördü efendim. Ne şikayet? Zaptı cart cart yırttı. Gelsin görüşeceğim onunla dedi. İşte hepsi şahit.
Sedat Bey bekliyor vallahi. Niyeti bozuk. Ben olsam görünmem. Cinayetler böyle şeylerden çıkar.
Dur Cemil. Daha beter yüreğini kabartma şimdi insanların. Siz öyle yapın isterseniz şekerim. Siz bilirsiniz ama olay çıkmadan.
Evet efendim lütfen. Bize buyurun diyeceğim ama... duyar şimdi haydut baskına gelir vallahi.
Sabahtan beri kalp çarpıntısı içinde bekliyoruz zaten.
Ne yapalım Serpil tak?
Gidelim baba ne olur.
Ah Sedat ah, şu mutlu gecemizde başımıza gelene bak. O kadar söyledim sana. Tutturdum bir zabıt da bir zabıt.
Tamam hayatım, tamam sevgilim. Panik yok. Tak, yapacağız bir şeyler. Görmedin bizi tamam mı Cafer Efendi? Tak, görmedin.
Gördüm efendim, geldiniz.
Anlamadım. Gördün mü?
Herkes gördü. Ben söylemesem tak, onlar söyler.
Tüh, Allah belanı versin.
And only one movie.
Two thumbs way, way up.
Oh. Kemiklerim ısındı vallahi. Hele şu börek. Elinize sağlık efendim.
Afiyet olsun. Biz yapmıyor muyuz Aydın, aşk olsun.
Anneninki başka.
Hadi bitir şunu da gidelim artık.
Oturalım birazcık daha ya. Erken.
Uyur onlar birazdan.
La tranche de tolite est agrandie 2500 fois.
İkide bir değiştirip durmasana oğlum şunu, başımız döndü. Babaannem bakıyor.
Yok yok bakmıyorum, dalmışım öyle.
Anne sen yat artık istersen.
Sen de beni geldiğimizden beri yatırıyorsun. Oturuyorum şurada oğlum, uğraşma benimle.
Uğraşır mıyım anacığım, aşk olsun. Uyuyorsun gibi geldi de.
Aydın hadi bitir artık.
Bir dakika sevgilim ya. Aa.
Kalın Bilge.
Yok yok gidelim anne. Bak babam söyleniyor.
Söyleniyor muyum? Bak şimdi. Ne söyledim kızım? Ver şunu ver be.
Ya,
bir saattir cırt cırt. Bakıyormuş. Daldan dala. Belki bir haber falan var.
Sese basıyorsun baba.
Sese mi? Gözümüz görmüyor ki.
Aa bu ne şimdi?
Sabri Bey amca olabilir.
Yok artık bu saatte.
Bakmadan açma oğlum, çekemem şimdi.
Sen de kız şunun sesini biraz Şükrücüğüm.
Açma, çalar çalar gider.
Baba.
Kim?
Sedat amcalar.
Hoppala, niye geldin acaba bu saatte?
Eyvah, yine bir olay çıktı muhakkak.
Ay sizin bu apartmanda da hiç olay bitmiyor.
Bilge, biz de gidelim istersen ha.
Otur otur. Telaşlanmayın anne, dağ başım burası. Aç bakayım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha, oturuyor muydunuz?
Oturuyoruz.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyoruz ama bu saatte.
Sana sığınıyoruz canım abicim. Sakla bizi ne olur. Şu apartmanda elimizden tutan senden başka kimse yok.
Ya.
Hayrola ya, ne oluyor?
Zabıt hikayesi canım abicim, zabıt. Zabıt tuttuk diye Yavuz Bey'e şikayet etmiş bizim kapıcı Cafer.
Allah kahretsin onu inşallah.
Benim bu işte bir günahım yok Şükrü abi. Ekmek çarpsın abi. Ama adam vuracağım diyormuş.
Aa!
Bilge yürü.
Dur.
Ne vuruyor Sedat Allah aşkına? Telaşlandırma insanları da. Oturun konuşuruz.
Laftan durdan anlamaz o adam Şükrücüğüm.
Anlamaz şekerim. Vururum kırarım. Ah Sedat ah. Ne diye karışıyorsun şu işlere?
Yahu Sedat sen de çocuk gibisin hakikaten. Niye uyuyorsun o Sabri Bey'in aklına? Zabıt mabıt.
Oldu bir kere Şükrü abi tak. Sen bizi bu gece sakla. Kurban olayım. Yarın ben ona münasip bir dille anlatırım durumu. Şimdi kafası kıyaktır, dinlemez.
Buyurun.
Geldi ha? Geldi bize uğramıyor. Tamam, biz uğrarız kendisine.
Buyurun.
Kız gel buraya serseri, başına bir iş gelecek yine. Ay.
Sakin ol ablacığım. Konuşacağız biraderle, efendi gibi o kadar.
Ay.
Prens, sakin ol yavrum. Tuşun ablacığım.
Ay. Kız gel sen de buraya. Bıktım ha, başlayacağım horozundan da apartmanından da.
Tamam buldum Şükrü Bey'deler.
Dur sayın abim. Senin girdiğin meclis dağılıyor. Lütfen sakin ol.
Telaş yok, telaş yok.
Buyurun.
Kız buraya gel çatlak. Bela mı arıyorsun akşam vakti? Kız Yavuz! Yavuz!
Hayrola hanımefendi? Ne oldu yine, bir olay mı var?
Ay var kız. Tutun şu katili, öldürecek herifi vallahi.
Öldürecek mi? Ama yürü ibrikçi. Yavuz Bey! Yavuz Bey!
Bizi de öldürmesin abi.
Saçmalama ibrikçi. Yürü hadi. Şu ışığı yakar mısın canımın içi? Teşekkürler.
Koş kız koş. Öldü bile vallahi herif.
Şöyle geçin kızım hadi. Geç yavrum.
Ha, eyvah, Geldi.
eyvah.
Sakla bizi Şükrü abi, kurban olayım.
Korkmayın ya, bir şey olmaz. Konuşuruz, ne yapabilir benim evimde?
O adamdan her şey beklenir Şükrü Bey. Allah'ım sen bizi şerden beladan koru.
Anne sen odana git.
Gitmem bir yere.
Açmayalım kapıyı Şükrücüğüm.
Açmazsak olmaz Nazan, daha kötü. Siz saklanın şöyle.
Hadi kızım hadi geçin şuradan hadi.
Nereye?
Bu taraftan bak.
Buraya, buraya geçin.
hadi Yavrum sen de. Aşk olsun Sedat, beklesene bizi.
Gel hayatım gel gel.
Eyvah, kaldık biz de orada ya.
Baba istersen ben açayım kapıyı.
Dur sen dur, ben açarım.
Dikkat et Şükrücüğüm.
Dur oğlum dur dur. Ben açayım en iyisi. Belki beni görünce utanır serseri.
Olmaz anne dur.
Dur oğlum ben açayım.
Daha iyi Şükrücüğüm, bırak sen bırak.
Çekil.
Geç şöyle.
Gel.
Buyurun. Dur sen.
Oo teyzeciğim de buradaymış. Hürmet ederim teyzeciğim.
Yavuz Bey diyalog lütfen. Her şey konuşa konuşa canımın içi.
Konuşacağız canımın içi, bir dakika. Biz de adam yemeğe gelmedik buraya.
Buyurun Yavuz Bey.
Müdürüm rahatsız ediyorum, kusura bakma. Size mi geldi birader?
Burada burada gördüm.
Biz de evet içeride. Ne var?
Kaçmasın. Kaçacak bir şey yok. Kendisiyle şurada adam gibi konuşacağım. Eğer izin verirsen.
Konuşalım buyurun. Sedat.